Merhaba arkadaşlar. Bugün Denizli'nin peştemal üretimiyle meşhur Kızılcabölük kasabasındayız. Peki biz buraya niye geldik? Ee, bizim asıl işimiz peştemal üretimi ve ihracatı. Bugün de üretime iplik getirdik. Hazır buraya kadar gelmişken ee, bir iki video da çekelim istedik YouTube için. Bugün ne videoları çekeceğiz? Ee, Denizli'nin meşhur tandır kebabı var. Bunun Kızılcabölük'te yapılanını yiyeceğiz. Üstüne tatlı olmadan olmaz diyerekten meşhur Tavas baklavasını da yiyeceğiz. Pandemi sebebiyle büyük ihtimalle e, bunları aldığımız yerde yiyemeyeceğiz haliyle. Ama bunların videolarını çekeceğiz iş yerlerinde. Nerede yiyeceğimizi bilmiyorum. Orada da mutlaka video çekeceğiz. Haydi gidelim. Arkadaşlar sizlere biraz önce bahsetmiş olduğum kebap salonundayız. Şu anda ismi Kardeşler Kebap Salonu. Kızılcabölük kasabasında ve tam kırk iki yıllık bir kebap salonu. Şimdi içeri gireceğiz. Kebabın önce hazırlanışını seyredeceğiz. Onları çekeceğiz. Sonra da hep birlikte beraber yiyeceğiz inşallah. Haydi gidelim. Arkadaşlar şimdi Kardeşler Kebap Salonu'nun sahibi, ustası Recep abimizle beraberiz. Nasılsın Recep abi?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sağ olasın bize bugün bu fırsatı sunduğun için.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şimdi biz zaten hep yıllardır geliyoruz, sen de yiyoruz bu kebabı.
Evet.
Bir de bunu çekelim, insanlara tanıtalım istedik. Bu güzel lezzetten herkesin haberi olsun istedik. Nedir senin kebabının sırrı? Farkı nedir?
E, Kebabımızın sırrı farkı her hayvandan kebap olmaz.
Hangi hayvanları özellikle tercih ediyorsunuz?
Ee, kuzu oğlak fark etmez ama yaşını doldurmamış hayvan olacak.
Hayır.
Küçük hayvan olacak.
Yani taze olacak.
Taze olacak. Ee, bir de böyle yirmi kiloya, karkas eti yirmi kiloyu aşmayacak. on altı on yedi kiloluk.
Yani hem yaşı küçük olacak, yani yaş olmamış olacak, hem de kilo da çok almamış olacak.
Hem yaş kilo da tabii almamış olacak o şekilde.
Şimdi kilo çok alırsa yağlı olmuş oluyor.
Hem yağlı olur hem sert düşer.
Hmm, anladım.
Yağlı olur.
Bu bölge, hangi bölgenin hayvanı kullanıyorsunuz?
Genelde bu bölgenin bizim Kızılcık'ta tabii bu bölgenin hayvanlarını kullanıyoruz.
Kendi Kızılcabölük, Tavas bölgesinin. Peki nasıl yapılıyor?
Şimdi bir hayvanı biz dört parçayı bölüyoruz. Odun fırını, karı fırını. Dört parçada. Hatta şöyle pişiyor.
Şimdi bu şekilde koyduğumuz zaman
Bu şekil, bu şekilde iki saat içinde pişiyor bu.
başka hiç bir şey yapmıyorsun yani.
Yok, hiçbir işlem yapmıyoruz.
Ee, soslama yok, hiçbir şey yok.
Yok, hiçbir şey yok. Tuz, hiçbir şey yok. Kendi yağıyla taş fırın, odun, evet, karı fırını.
Taş fırının içinde iki saat içerisinde
iki saat içinde bunun fırın sıcaklığı, fırının derecesi yok. Derece biz kendimiziz bunda.
ha, derece kendinsin yani. Bu yılların tecrübesi, yılların deneyimi diyorsun yani.
Kendimiz tabii. Evet, bunun fırının sıcaklığını kendimiz ayarlıyoruz. O şekilde iki saat içinde pişiriyoruz bu kebabı.
Çok güzel. O zaman şimdi bir de hemen bu fırının içine de yakın çekim alalım arkadaşlar.
Tabii.
Gördüğünüz gibi burada pişmeye hazır e, tepsilerde kebaplarımız var. Bu tarafta görüyorsunuz odun ateşinde yanıyor. Bu köz olacak. Peki ortalama bu fırın kaç saat yanıyor ustam?
Bu kebabı pişirmek için önce bunu biz köz yapıyoruz fırına.
Evet.
Yani bir saat, bir buçuk saat kadar yanıyor. Ondan sonra akşama kadar sıcaklığını kendimiz ayarlıyoruz.
Her gün yeniden mi yakıyorsun yoksa?
Tabii tabii. Her gün yeniden yakıyoruz. Her gün yakıyoruz fırını.
O zaman e, arkadaşlar şimdi nasıl hazırlandığını gördük hep beraber. Birazdan Recep Ustam'ın ellerinden yiyeceğiz bunu. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, e, kebabımız pişti, yenmeye hazır. Evet, şu an ustam ne yapıyoruz bu aşamadan sonra?
Servis aş- aşamasındayız şimdiden sonra. Parçalayacağız, servis yapacağız.
Bu porsiyon nasıl oluyor ustam?
Tabii porsiyon kişi başı iki yüz elli gram dartıyoruz biz bunu.
Bunu tartıyorsun.
Evet.
Yani göz kararı yok. Her şey normal tartılı, hak geçmesin.
Tabii. Tartıyor. Tabii.
Evet arkadaşlar, biz artık birkaç kilo yiyeceğiz herhalde.
beş kişi bir kilo iki yüz elli gram.
<laughs> Kemikli servis etmiyorsunuz. Sadece et olarak servis ediyorsunuz.
Genelde et olarak ama isteği üzerine bu kaburga kısmı, pirzola kısmından e, kemikli olarak da servis yapıyoruz.
Ama bunun normalinde kemiksiz direkt ham löp et.
İsteğe göre. Evet. Kemiksiz.
Neden pidenin üstüne koyuyorsun ustam? Neden direkt tabağa koymuyorsun?
E, bu kebabın özelliği böyle pidenin üzerinde. E, etin yağı da pideye geçiyor.
Daha lezzetli oluyor pide.
Ve daha lezzetli oluyor.
Recep abimiz o kadar ustalaşmış ki bizim bıçakla sıyıramayacağımız eti satırla hemen sıyırdı. Gerçi de bunda etin de e, uzun saatler taş fırında pişmesinin de etkisi vardır illaki.
Evet, güzel pişmemiş olsa bu et kemikten ayrılmaz. Bu kadar güzel ayrılmaz.
Evet, sıra geldi kaburgaya arkadaşlar.
Kaburga koyalım biz.
Hakiki kaburga bu arkadaşlar. Arkadaşlar son bir işlem olarak tandırımız doğrandıktan sonra bir süre daha fırının içine yollandı. Ne kadar kalacak ustam bu fırında?
beş dakika falan. Pidesi ısınması için beş dakika duracak fırında.
Evet arkadaşlar, beş dakika daha beklememiz gerekiyor bu güzelliği yemek için. beş dakika sonra hep birlikte yiyeceğiz. Arkadaşlar hem pidelerin ısınması bitti hem de artık etimiz tam olarak yenecek kıvamda.
Bu Perşembe günü, Perşembe geldi. Adam Gece bilmiyor şey, biraz açık Ercan şey. Çok önemli. Bilmiyorum, işte pişmiş.
Zamanla yapılmış.
İyi ya.
Ercan'ı on dakika gönderdim. Sonra memleketinde bir şey olsun. Diyor normal diyor ama. Ercan abi gitti geldi. Yarım saat sonra da geldi.
Ustam ellerine sağlık. Oldukça güzel gözüküyor.
Afiyet olsun.
Tadını zaten biliyoruz yıllardır yediğimiz için.
Evet. Evet. Afiyet olsun. Bu şekilde.
Tekrardan bu pandemi zamanında bizi misafir ettiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar sizlere de bu videoyu izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Herkesi Kızılcabölük'te Kardeşler Kebabı bekliyoruz. Çekinmeden gelebilirsiniz.